Teleskopik Aydınlatma Kulesi deprem bölgesinde gece arama kurtarma çalışmalarında ekiplerin işlerini kolaylaştırdı. Söz konusu cihaz Kocaeli'ndeki bir meslek lisesinin başarı hikayesi.
İzmit Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi öğrencileri bir yıl önce tasarladığı asrın afetinde devreye alındı. Teleskopik Aydınlatma Kulesi deprem bölgesinde gece çalışmalarına ışık tuttu.
İzmit Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde üretilen teleskopik aydınlatma sistemi deprem bölgesinde günlerce görev yaptı. En büyük özelliği ise enkaz altından kurtarma esnasında sesimi duyan var mı sorusunun sorulacağı andaki o sessizlik anında kendisinin jeneratörden bağımsız olarak sessizce görevini ifa etmesi.
dört buçuk metre yüksekliğindeki kule üzerindeki güneş paneliyle enerji topluyor. bin metrekarelik alanda gece boyu aydınlatma sağlıyor. Sessiz çalışması da onu diğer ışık kaynağı cihazlardan ayırıyor.
Gece anonslar yapıldığı zaman tüm jeneratörler susuyordu. Işıklandırmalar sönüyordu. Sadece bizim ışık kulesinin ışığı yeterli oluyordu.
Aydınlatma kulesi güç ünitesi olarak da kullanılabiliyor.
Telefonlarını şarj etmelerini sağladık. Jandarma olsun, özel harekat polisleri olsun, onların telsiz bataryaları, AFAD veya AKUT'un e, orada kullandığı el aletlerinin bataryalarını şarj etme fırsatı buluyordu.
Cihazın yapımında görev alan öğrenciler gururlu.
Cihazımız. Orada ışıklandırdığı yerde her bir can kurtarınca bizi umut verdi, daha çok heveslendirdi bu işe. Yeterli oldu ama bunun tabii ki de daha üstüne çıkabiliriz. Yani o yetenek, o güç bizde var.
Mesleki lise artan talep karşısında seri üretime geçmeye hazırlanıyor.